Herkese iyi günler. Bugün şöyle bakın. Rüzgarlı bir gün. Bugün yeni yavrularımız çıkıyor. Onları göstereceğim. Daha çıkmadılar. Ondan sonra yer değişikliği yaptık. Şuradan postaları aldık, oraya koyduk. Şu erkeğimiz ile şu dişimizi buraya koyduk. Ondan sonra bu posta yavrumuz burada kalıyor. İçeriye geçelim şimdi. Ondan önce şöyle bir hafiften bir yem bırakalım şunlara. Aha gelin yiyin. Ah. Bir de taş da vereyim bir saniye. Ah, ah, ah. Bak nasıl geldi. Ama fazla kaçırmak istemiyorum. Hop, kaçırdık gibi şimdi ama. <laughs> Neyse yer bunlar yer. Yersiniz. Şimdi onları hiç salmadım maalesef. Bunları salamadım yani. Biliyorsunuz yeni koyduğumuz kuşlar var. Yani. Hayt. <laughs> Şöyle. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye ama. Şimdi. Dur bir saniye ama. Evet, burada bir tane yavrumuz var. Aha, girdi içeri. Onu çıkartırım ben. Şu hasta. Ay, çekemiyorum pardon. Şimdi çok az daha alalım da. Oğlum yavruyu dövme lan. Orada iki tane yumurtamız var. Şu da ikileyince onları direkt oraya alacağız. Yemimiz böyle. Bak ha, gene yavruyu dövmeye gitmiş ya. Bak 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 bak. Çık, çık lan çık. Terbiyesiz. Hı. Bunlar gömülmüş yemez. Sen niye gömülmedin? Nerede o? Aha, kavga etmeye girmiş. Yerindeyiz ya. Aha, doğruyu tuttum tekte. İşte siz durun. Şunların şöyle yemlerini bir fullleyelim. Evet, bunların yemlerini fullledik şimdi. Şöyle şunu koyalım. Şöyle tepeden bir görüntü alalım. Hop, siz durun bakın. Oo, bu çok kötüleşmiş ya. Bunu ayırabilirim. Baya kötüleşmiş. Bunu ayırmam lazım. Şunu baya kötüleşmiş çünkü. Oo. Bunların su da koyalım, yem de koyalım.
Evet, şimdi şöyle yavrulara bakalım diyeceğim de biz girersek hepsi korkacak. Zaten o baba direkt girecek. Aslında giremez ya. Ya sen niye girdin gene ya? Girip girip duruyor. Hani onlarla bunları şey yapmak, zapt etmek zor oluyor. Hadi siz yemek yiyin. Oo, baba daha zaten yavrulardaymış. Sen çıkıp bir yemek yemek ister misin? Gel bakalım, gel gel sen yemek ye. Hop. Oo, çok şey oluyorlar. Şöyle bir ben bir görüntü alırım şimdi. Şöyle alayım bir tanesini. Şöyle bakın. Hop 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 hop. Kıracaksın yumurtaları. Dur, sakin ol. Çıktık. Evet, inşallah buradan da çıkarız. Tamam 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 tamam. Gittim gittim gittim. Böyle. Bakın düzgün bir şekilde yattı oraya ama gözükmedi tekrar. Bu da girek gitti. Şşt, bak ama siz böyle yaparsınız. Evet, orada yatıyor. Şuradan daha iyi net bir. Evet. Şöyle. Ondan sonra burayı bu videodan sonra direkt temizleyeceğim. Hepsini komple. Yavrumuz da bakın düne göre nasıl büyüdü. Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Tüm hepsine bakalım. Hop hop hop. Sakin. Ezileceksin. Evet, şimdi hepsini yemledik. Şurayı temizleriz. Bir suluk, bir yemlik yaparız. Bakın şu kuşumuz çok hastalanmış maalesef. Dün ilaç verdim. Yani ona yaramamış demek ki. Bakalım. Hop, hayır oraya girme sakın. Girerse direkt koşmam lazım. Aha girdi vallahi. İt. Evet. Arkadaşlar şimdi hop, kızım senin artık yerin burası. Bu aralar kendi orada. Git erkeğin yanına. Bu videomuzu da sonlandıralım. Yeni çıkan yavrularımız da ikisi de kırdı. Herkese iyi günler. Hayırlı günler. Bak babamız da burada. Hop hop hop. Çık çık buradan net. Yoksa yavru yazacak.